Traktör Park kanalına hoş geldiniz. Nimet yetmiş beş lüks Perkins motorlu Erkunt traktörü inceliyoruz arkadaşlar. Yiğit Petrol Otomotiv Yozgat Sorgun'dayız. İletişim bilgilerimiz burada. Kendilerine teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hemen kabin içine geçip videomuza ya Allah diyoruz. Evet arkadaşlar. Direksiyon ayarını buradan yapıyoruz. Buna şöyle basıp yönünü bunun değiştirebilirsiniz. Bunu yukarıya kaldırdım. Bak kendiliğinden aşağı doğru kaydı. Bayağı bir iniyor. Bayağı bir kalkıyor. Çok da rahat. Arkadaşlar, ayak pedalıyla direksiyon ayarlamak mı iyi? Yoksa elle ayarlamak mı iyi? Sizce hangisi? Videolarımızda bunları hep birlikte işleyelim. Tamam mı arkadaşlar? Sinyal kolumuz gerçekten konuşuyor. Yani çok kaliteli. Bak bu kadar uzun bir sinyal kolunu oynatırken böyle cıngır cıngır oynaması lazım. Kornaya buraya koymuşlar. Gayet güzel olmuş. Uzunlar, kısalar buradan açılıyor, kapanıyor. Direksiyonla beraber hareket ediyor ya. Gayet güzel. Dijital ekranımız var. Bu ekranda traktörün hızını görebiliyoruz arkadaşlar. Diğer bütün çoğu bilgiyi burada elektronik olarak görebiliyoruz. Şu an bu traktörün anahtarı üzerinde olmadığı için gösteremiyorum. Kusuruma bakmayın. Kirli bir gri renk var. Bu e, direklerde de aynı şekilde. Normal bu ekran olduğu yerde siyah. Güzel, hoş bir görüntüsü var traktörün. Hele bu kaputun üzerindeki iki tane şey var ya, bak nişangahına falan bakın. Izgaralar falan. Gayet güzel oldu. Bak bizim ızgara yok. Bu kadar hoş durmuyor. Güneşliğimiz. Tek tuşundan yerine gönderebiliyoruz ama bu çok hızlı vuruyor. Zamanla bozulabiliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Direksiyonumuzu şöyle göstermek istiyorum. Yumuşak güzel bir direksiyonumuz var. Logomuz. Ben buraya paramı koyuyorum bazen beş lira falan. Zor durumlar için güzel oluyor. Evet, kontağımızın yeri burada. Tam zıttı noktada on iki volt girişimiz var. Ama artık buradan cugaraya almazsanız ben size söyleyeyim. <laughs> Eski traktörü satarken o şeyi vermeyin. Buraya takın. Tam Avrupa tipi olmuş ama bu. Ön camın çalıştırması silecek suyu iki kademeli olarak sunuluyor. Yani en azından bizimkinde öyleydi. Bu led yazanı ben hala çözemedim. Bak kaç seferdir de tanıyorum. Bu ledleri mi açıyor yoksa kuyruk milini mi? Ee, hani traktörden koltuktan inince yedi saniye sonra kapanıyor. Kapanmaması için o tuş mu? Vallahi ben hala çözemedim. Size söyleyeyim.
Bilenler varsa yoruma yazsınlar arkadaşlar. Yine güzel bir debriyajla açılışı yapıyoruz. Debriyajımız yumuşak, gayet güzel. Yani vallahi halatlı desin hiç sürtünme sesi de gelmiyor. Bir normal demirli desen yumuşak. yüz üzerinden seksen beş güzel bir debriyaj oldu gerçekten benim için. Frenlerimiz hiç yok. Yani bu New Holland kullananlar bu freni kullanamıyor. Bu Erkunt'u kullananlar da New Holland'ınkini kullanmıyor. Onlar ki çok yukarıdan tutuyor, bir de sert. Ya ben bizim traktörden başa bindim. Başanki de öyleydi. Ya basıyorum. Hani ben böyle bizimkilere birden basınca durur yani. Öyle çok bir abanmana gerek yok. Ya basıyorum basıyorum valla traktör hala gidiyor. Sonuna kadar bastım durdu. Bizimkiler hani şöyle ayağın ucuyla bas yeter ya. Şunu elinle basabilin. New Holland'ın frenin elinle bilmiyorum, hani debriyaj gibi yani. Yani kötü olduğu için demiyorum arkadaşlar. Bu yani her traktörün kendine göre özellikleri var ya. Her yiğidin bir yoğurt yiyişi var yani. Gaz fren debriyaj üçlümüzün yakınlıkları gayet güzel. Ortada bir tümsek olmaması zaten ayrı bir güzellik. Yani iki bin yirmi üç model bir traktörün ortada tümsek varsa almayın abi. Hangi marka olursa olsun bence. Yolda bulmadıysanız yani bedava olarak. <laughs> Bedava bulduysanız alın. Viteslerimizi gösteriyorum. Bu traktöre bu vites gerçekten güzel olmuş. Ya şuna bakın ya. Vallahi bak bu vites bilmiyorum. Bazı traktör modellerimizde bir vitesler var. Yemin ederim şurayı komple kapatıyor bak. Adam şuna bak, ister inin ister çıkın. Direksiyon yatıkken bile buradan çıkarsınız ya. O kadar söyleyeyim size. Üzerinde de elektronik buçuk var. Vallahi başka bir traktör yok. Gerçekten lüks dedikleri kadar lüks. Gaza basıp bacağımızda çarpacak mı bir bakalım. Çarparsa bilmiyorum yani. Abi benim mi paçağım, bacağım açık duruyor acaba? Ya normalde değmez mi? Yani şimdi hani ne markayı aşırı öveyim ne de kötüleyeyim yani, ben hiç istemem. Hep adaletli olayım abi. Gerçekten ne değmiyormuş ha. <laughs> Yok yok değmiyor arkadaşlar. Ama çok güzel bir bak senkronize sesi geliyor. Bu halatlı değil herhalde ha. Vallahi bu direkt vites geçiyor. Burada bir araya bölüm koymuşlar ama şu kırmızı dişler falan ya Erkunt. Vallahi sen harikasın ya. Şu kılıf. Abi araba vitesi gibi. Araba derken yani Toros'ta bu vites yok. <laughs> Gerçi Toros bu modelle değil de. Gerçekten güzel olmuş. Böyle elimiz dolu dolu hissediyor. Bir de şu elektronik buçuk olay falan harika. Buçuk demişken traktörümüz kaç vites arkadaşlar? Tahminleri alalım. on altı, otuz iki, sekiz değil tabii ki. on altı. dört vitesimiz var. Buçuğumuz var. Burada da yol ve tarla yazıyor şu konumu.
Bu kolu indirip kaldırarak tarlaya ve yol konumu aldığı zaman iki kademede buradan geçiyor. Toplam on altı ileri on altı geri oluyor. E, debriyaja puanımızı verdik. Buraya hemen puanımızı verelim. Bacağımıza bir kolay kolay çarpması olmuyor. Viteslerin kısa ve kolay geçişi beni gerçekten ikna etti. Ben seksen beş vermek istiyorum arkadaşlar nacizane. Yani bu puan verirken yani ben çok iyi bildiğim için falan değil arkadaşlar. Hani insanlarda böyle bir şey oluşturmak istiyorum. Anlayabilsinler diye. Bazen her şey her yerde söylenmiyor ama puanlı ister istemez söyleyebiliyorum. Siz anladınız. Göz kırpma emojisi yapayım size. İleri gerimiz. İleri geri çok güzel. Ama arkadaşlar lüks serisinde de bu direksiyon altında olsa nasıl olur? Yani böyle bir yorumlarda ben bunu belirtmek istiyorum. Yani hem belki yanlışlığına falan bir izleyen olur, bir şeyden olur. Yani lüks serisinde de E artı gibi, E serisi gibi bu direksiyon altında olsa nasıl olur? Buradaki mi iyi ileri geri yoksa buradaki mi iyi? Bunu yorumlarda paylaşalım. Ben de ona göre videolarımda yorumlarınızı belirteceğimden emin olabilirsiniz. İleri geri vites geçişleri çok güzel. Halatlı bir vites olduğunu da söylemek istiyorum. Elinizin içi dolu dolu hissediyorsunuz. İleri gerinin hidrolik kısımlara herhangi bir zararı yok. Ama arkadaşlar Erkunt traktörü bir önerim. Mesela bak, burada dört adet hidrolik çıkışın iki adet kontrolü var. Birini şuraya alıp birini şuraya alsak mesela bak ben şunu kullanırken bak, elim şuna değiyor vallahi abi. Abartmıyorum. Ama şöyle bak şu hani bak altı adet çıkış olsa buranın dördü de dolu olsa anlarım. Bir şey demem. Hani burayı işte yeniden tasarlayacaksın, çekeceğim, mekeceğim bir sürü iş. Ama bak burada bir şey yok ki. E bunu mesela şunu şuraya aldın ya abi. Şunu da şuraya alın. Hem ileri gerinin tam altında olmaz. Bak ileri gerinin altında olunca da videolarımda bazen gösteriyor. Biraz şey oluyor. Vallahi buraya. Ama bak bunu şuraya al, şunu da şuraya al. Hiçbir şey olmaz. Ya sadece halatı. Bunu vallahi çiftçi bile yapar. Şu vidalarından sokun. Şu vidaları da çıkarın diyormuş. Servis bana çekişir. Yani bunu şuraya alınabilir. Evet, fazla abartmadan elektronik çift çekerimizi değil tabii ki diferansiyel kilidimizi göstermek istiyorum. Abi traktörde elektronik diferansiyel kilidi olacak. Vallahi bazen sürümde tek tek patinaj atıyor üst taraf. Zor oluyor sürekli buradaki mekanik diferansiyelle basamazsınız ki böyle oluyor ya şurada. Bizimki öyle olmuyor. Bu çok güzel. Erkunt traktör yine kendini geliştirmeye devam ediyor. Normalde bu tuşun üstünde sarı tuş yoktu. Bu direkt basılabiliyordu. Bak buraya bir tırtık koymuşlar. Bu tırtığa basmadan bunu indiremiyorsunuz. Böyle kendinize doğru çekip indirebilirsiniz. Aslında çocuk kilidi olarak da düşünebilirsiniz. Ya da elini çarpsa valla bu takadan atar indirir kaldırır da Allah korusun. Arkadaki çalışan insana zarar verebilir. Biyo da başıma geldi. Bizim traktörde bu sağ konsol yok. Biraz hızlı konuşuyor olabilirim ama arkadaşlar Ee, sizi de burada sıkmak istemiyorum videoda. Bizimki şurada. Bunun altı da bomboş. Ya pimi dedim, arkada ekipmanı takmaya çalışıyor. Pimi şuraya koyayım dedim. Bizimki tam şurada altında boşluk var. La pimi atarken elim şuraya çarpmasın da vallahi hidrolik kalktı ya, anam ne uğrayacağımı şaşırdım. Yani bu o yüzden çok güzel olmuş. Diyorum Erkunt Traktör'ün argesi gerçekten güzel. Hemen şuradaki yazıyı sizlere okumak istiyorum. O K S kol bu. Aha, hemen altına koymuşlar. O K S kol yalnız tarlada kullanılmalıdır, yol durumunda kullanılmamalıdır diyor. Nasıl? E, tarlada kaldırdık. Bu da böyle aşağı seviyede. Yani eliniz bir çarpsa, şu an çarpma ihtimali kalmamış da. Unutup bir şey yapsanız vesaire direkt yola inebilir. E, traktöre vesaire yola, ekipmana zarar verebilir diye. Diyor ki adam işiniz bitti ya tarlada. Bunu en üst seviyeye getirin. Ondan sonra bunu boş konuma getirin. Bu yani normalde sürekli çalışmıyor. Evet, hidrolik kolların derinlik ayarını bu sarı koldan yapıyoruz. Bak çok güzel. Direkt sarı kolun derinlik ayarladığını bilebiliyoruz. Kırmızı kolun da zorlandığında çektiğini bilebiliyoruz. Ee, New Holland'da bu yok. Her zaman da anlatıyorum. İnşallah videolarım bir gün denk gelirler. İkisini siyah yapmışlar. Algılaması zor oluyor ya. Hani belki alışanlar için sıkıntı yok da. Şu bak her yerinde bir renk kodu var. Gördünüz mü? Bak vitesler turuncu renginde. Bunun rengi mavi. Bununki yeşil. Bu yine turuncu. Bak gaz turuncu. Yani hep bir kodlama yapmışlar. Çok güzel. Bak New Holland'ın da kodlaması güzel. Ama bu sarı kırı ikisini de siyah koymuş. Ya niye siyah koyuyorsun? Burada aydınlatmaları ayarlayabileceğimiz bölüm mevcut. Burayı açtığın zaman burada saatte gözüküyor arkadaşlar. El gazımız burada yanda. El gazı yatay mı güzel yoksa böyle New Holland'ınki gibi ya da Başak'ınki gibi şu şekilde oluyor şöyle. Böyle mi güzel? Hangisini seviyorsunuz arkadaşlar? Videolara belirtin, yorumlara. Buradaki yazıyı okuyorum. Ya da şöyle tutayım, siz okuyun arkadaşlar. <laughs> Şurada da bir yazı var. Bak sarı kolun ne işe yaradığını söylüyor. Kırmızı kolun ne işe yaradığını söylüyor. Kırmızı kol tarlayı sürerken traktör zorlandığında kullanın diyor. Doğru. Yani ne demek? Sarıyı bir kere ayarladım abi. Yani böyle traktör düz bir tarlada genelde bu işlem yapabilirsiniz. Ama böyle çok eğimli kalkış tarlalarda mecbur sarıyı kullanıyorsunuz. Bu gerçekten doğru. Bak ilk biz de bilmiyorduk. elli dört C'den e, Erkunt'a geçtik. altmış beş E'ye. Bu kol gerçekten güzel oluyor. Zorlandığında kaldırıyoruz. Geri normal hızlandığında da aşağı doğru indirip bu sarı kolu şöyle aşağı doğru indirip işinize devam edebilirsiniz. Aman, şuradanı buraya düşürdük ha. <laughs> Burada güzel bir malzemelik var. Malzeme gözü var. Buraya şöyle U S B girişi koyacağım iki tane. Telefonu buraya şarj edip telefonu buraya koyabilirim. Çok güzel olur. Erkunt Arge nokta com.
Romork frenimiz çoğu markada kolay kolay göremezsiniz. Bu Hattat'ta var, Başak'ta var. New Holland'da yok benim bildiğim kadarıyla. Frene de basınca şu frene bastığınızda romork da duruyor. Bak onun da kablosu burada. Bunu romorkla bağlantılayabilirsiniz. Bunu traktöre takıyorsunuz. Bunu da romorka takıyorsunuz. Devam ki. Traktörün içerisinde hava kolu var. Bak lastik şişirtme hortumu var. Bunların hepsi dünyanın para. Ya geçen bir kompresör aldık. Sırf şu kafa yüz elli lira. Bir de bu bizimki yarı plastik. Bu daha güzel. Bak burada da bölüm var. İçi ışıklı görükebiliyor. Kaç para olduğunu buradan görebiliyorsunuz. Traktörümüzün müzik sistemi için teybimiz bu. Bluetooth yoktur. U S B, S D kart, A U X girişi vardır. İki adet hoparlörümüz tam arka tarafındadır. Dır noktadır. Evet arkadaşlar, traktörümüzün iklimlendirme sistemimiz bu. Ee, dijital olarak burada göstergesi var. üç adet fan kademesi, klima modu, sıcaklığı yükseltme, düşürme burada, sıcaklığı döndürme yine burada. Webasto'nun kliması, altı adet hava çıkışı her yön ayarlanabilir şekilde sunuluyor. Ee, traktörün kabinin buğusunu çok, hani büyük ihtimalle çözüyorsunuz. Büyük oranda çözüyorsunuz. Ama böyle şu kısımda hani New Holland gibi böyle direkt camı hava üfleyen sabit kısımları olsa gayet güzel olur. Hem kabinin Avrupa tipi ne daha çok yakınlaşır. Yani Erkunt bu kabini nereden nereye getirdi? Bu sağ konsolu nereden nereye getirdi? Çok güzel oldu. Bak normalde bu ileri kol vitesler uzun uzun viteslerdi. Kısa kısa yaptılar, ayarladılar, burayı yükselttiler, tam el hizanıza getirdiler. Yemin ederim herhalde Ar-Ge hiç yerinde yatmıyor ha. Yani Allah rahmet eylesin Zeynep Erkunt'tan. Yan kelebek camlarımız yine açılabiliyor iki tarafınki de. Malzeme gözlerimiz vesaire. Buralar hiçbiri bunlar yoktu ya. Vallahi bunları zamanla böyle ilmek ilmek işlediler. Şu traktör son beş on senedir böyle. Ekip çalışıyor. Hostes koltuğu. Yoktu hostes koltuğu. Biz sonradan taktık. Bak bunlar hepsinin şu an standart olarak sunuluyor. Kuyruk milimiz bunlar mekanik olarak sunuluyor arkadaşlar. Ee, benim bildiğim lüks serisinde elektronik olarak sunuluyordu ama Comorail'de mi acaba öyle sunuluyor? Ya da biz opsiyonel mi seçiliyor bilmiyorum. El frenimiz burada. Bu traktörün dört adet kuyruk mili devri var. İkisi burada, ikisi buradan ayarlıyoruz. Hostes koltuğumuz iyi. Güzel yani abi, olmamasından iyidir. Biz kayıp kayıp aşağı düşüyorduk şu. Yumuşak yani ha, öyle şey yapma. Yani Massey serisinin beş bin dört yüz serisinin koltuğu buna fazla. Yani kapanmıyor bile, o şurada duruyor adamın. Yarı var yarı yok. Bak o, o traktörün bile bak yarı otomatik şanzımanlı koca dev gibi traktörün hostes koltuğuna bakın. Yani abi bazı şeyler yapamayan yapamıyor yani.
Hemen şu cüzdanı cebime atayım da aşağı ineyim de birkaç daha anlatalım arkadaşlar. Çok fazla kafanızı şişirtmek istemiyorum. Ama alıcısı da bilgilensin istiyorum. Hemen şöyle traktörümüzü yan tarafını gösterelim. yüz on litre deposu var. Traktörümüzde arkadaşlar bak artık bu ara sallanıyor. Önceden bu mıh gibiydi. Yani az da olsa küçük bir kabin takozu koymuş. Arkadaşlar bak bura yumuşak plastik koymuşlar. Normalde bizim bu arada demir var, hiç sallanmıyordu. O biraz daha yumuşatmışlar yani, haberiniz olsun amortisörü. yüz on litre yakıt deposu olduğunu söylemiştik. Kilitlenebilir. Kilitleniyor yani. Bazı traktör modellerini ben gördüm kilitlenmiyor. Bizim burada çalarlar abi. <laughs> İki adet merdivenle biniyoruz. Erkunt traktör yakışıklı abi. Ama şu kabin üst beyazdan bir tık kaybediyor. Hani böyle Avrupa tip diyorlar ya, ona uymuyor. Bak şu orta şöyle çökerse var ya şu lambaların orayı. Yani bak başa ne olan kabin üstü güzel. Bunun da altı güzel mi? Sadece şu üst kelleden biraz şey yapıyor. Bak orayı da geliştirdiler. Hani bu depe lambası olsun, bu yandaki siyah noktalar falan. Biraz daha Avrupa tipine yakınlaştırdı ama yine de kabinin üstü e, bak şu alt çok güzel. O üstte de bir ayar verse var ha. Gerçekten güzel olacak. Buralar sabit söyleyelim. on taneye otuz kiloluk ağırlığımız burada kilitlenebilir. Kaputumuz. Şöyle tasarımını göstereyim. Arkadaşlar yüksek bir traktör bu arada. Ha, öyle küçük değil yani. Ama lastik boyutları olarak bir tık küçük kalıyor. Yine yeni bir egzoz tipimiz var. En azından burası yeni. Üst taraf çoğu aynı da. Şu alt kısım yenilendi. Hava kompresörünün tankı burada. Perkins motor dört silindirli. Alt şanzımanımız böyle. Arka çamurluğumuzun yarısı kırmızı yarısı siyah. Hoş duruyor. Arkada üç yüz kiloluk yine ağırlığımız var. üç saat üç solda elli kilo. Hidrolik kolların kabin dışı ayarını burada mekanik olarak yapabiliyoruz. Sinyal ve stoplarımız da burada. Arka kollarımız kurt ağzı tip, gayet güzel. Asansör tip çek sehpamız var. Orta kolumuz da hidrolikli olarak yine kurt ağzı tip olarak sunuluyor. dört adet hidrolik çıkış olduğunu içeride söylemiştik. Bunlar da kolay takılıp açılabilen sistem. Direkt buraya açıp takabilirsiniz. Bizimkiler de şey çekiyor. Bu yok yani. Denesine yüz elli iki yüz lira para istiyorlar şu yeşile ya. Vallahi bak bunların hepsi bir para. Yani böyle teker teker dizeyim desem vallahi bu traktör iki milyona gelir ya. Elektrik soketimiz. Römork frenimiz. Vallahi nimet bunlar hep ya. Arka tarafta dikkat et. Ledimiz var. Yine plakalar dikkat led atmışlar. Bizimki de tekti mesela.
Arkadaşlar Yiğit Petrol Otomotiv ve Yozgat Sorgun Erkunt Bayi'ne teşekkürlerimizi sunuyoruz. Gerçekten buraya geldiğim zaman kendimi yabancı gibi hissetmiyorum. Siz de öyle hissedeceksiniz. Burada gerçek manada yardımcı oluyorlar ya. Almaya, satmaya abi. Yani traktörünüz, yani şimdi traktörü, sıfır traktörü bunlar falan vesaire, bunlar çok zor. Burada kaç tane traktörü var ya bak. bir, iki, üç, dört, sıfır ha. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane sıfır traktörü var. Hadi biz bizim başka markalar, servisler işte bayiler bizim izlemezsiniz. Ama bu adam bu işi yapıyor abi. Yiğit Petrol Otomotiv nokta com. <laughs> Arkadaşlar Traktör Park kanalından sevgi ve saygılarımı sunuyorum. İlk defa izleyenler, izlemeyenler, abone olmayanlar kanalıma bekliyorum. Traktörlerin tasarım ve konforunu sizler için inceliyoruz. Sizler için yorumluyoruz. Çok bildiğimizden değil, sadece sevgi paylaştıkça çoğalır, bilgi paylaştıkça çoğalır diyoruz. Ama yanlış bilgi asla.